Tarihte birkaç kez kaydedilen kanlı yağmur olayları, gökyüzünden kırmızı renkli sıvı ya da yağmurun düşmesiyle ilgilidir. Bu olaylardan en bilineni 19. yüzyılın sonlarına, özellikle 1888 İngiltere'sine dayanmaktadır. 1888 yılında İngiltere'nin bazı kasabalarında insanlar sabah uyandıklarında, gökyüzünden kırmızı renkte bir yağmurun düştüğünü fark ettiler. Yağmur öyle kırmızıydı ki, insanlar ilk başta bunun kan olduğunu düşündü. Bazıları büyük panik yaşadı ve bunun bir doğaüstü işaret veya Tanrı'nın bir uyarısı olduğuna inandı. Bilim insanları olayı araştırdığında, kırmızı yağmurun aslında uzaktan taşınan çöl tozları, toprak partikülleri ve mikroskobik alglerle karışmış yağmur olduğunu keşfettiler. Bu mikroskobik organizmaların çoğu kırmızı pigment içeriyordu ve yağmur damlalarıyla birlikte toprağa ve su kaynaklarına karışınca kırmızı bir görünüm oluşuyordu. Bazı raporlara göre yağmur birkaç gün boyunca bazı bölgelerde devam etti. Yağmurun yere düşmesiyle birlikte bazı insanlar ciltte hafif tahrişler yaşadı veya su kaynaklarında renk değişimleri gözlemledi. Modern bilim, bu olayları atmosferdeki toz taşınımı, rüzgar ve yağış koşullarıyla açıklıyor. Fakat o dönemde insanlar bu olayları tamamen gizemli ve korkutucu bulmuşlardı. Tarih boyunca kanlı yağmur benzeri olaylar sadece İngiltere'de değil, Hindistan, Sri Lanka ve İtalya gibi bölgelerde de kaydedildi. Bu olaylar, halk arasında doğaüstü veya lanet yorumlarıyla uzun süre hatırlanmış ve anlatılmıştır.